Evler vardır, yuvamız, aile olmayı, birlik olmayı ve paylaşmayı öğrendiğimiz. Evler vardır, öğrendiğimiz ve bildiğimiz evler. Evlerdir bizlere kapılarını açan, aralayan ve ağırlayan.
Nice mücadeleye, zafere, lidere, başkumandan, başöğretmen, Büyük Mustafa Kemal'e kucak açan evler, evlerimiz, vatanı yuva bildiğimiz, çatısı gökyüzü, dumanı Bandırma'nın bacası, camları güneş perdesi aydınlığında.
İstanbul'un Halaskar Gazi Caddesi'nde bir ev. Halaskar, kurtaran kurtarıcı anlamına gelir. Adını büyük kurtarıcısından almış bir semt. Birinci Dünya Savaşı sona erdiğinde Mustafa Kemal Atatürk Suriye cephesinden ayrılarak 13 Kasım 1918'de bu eve yerleşti.
Akaretler'de oturan annesi Zübeyde Hanım ve kardeşini yanına aldı. Üst kata anne ve kardeşi yerleşti. Orta katta kendisi oturuyordu. Alt katta da yaveri oturuyordu. İstanbul'un işgal altında bulunduğu günlerde Mustafa Kemal bu evde sık sık arkadaşlarıyla toplanıyor ve kurtuluş planları yapıyordu. İşte bu kurtuluş mücadelesinin ateşi bu evde bir mum ışığında parladı.
Tarih 13 Kasım 1918. Yer Boğaziçi. İtilaf donanması Boğaz'a girdi.